Neydi bu şimdi? Rüya mı? Yüzük. Yüzük gerçekse rüya da gerçek.
Efendim, bu mesaj İskenderiye'den, Silvio'dan geldi.
Derhal adamları topla. Aradığımız kitapçı Süleyman'ı bulduk. Hem de diğer hainlerle işbirliğini de çözdük.
İstikamet neresi efendim?
Midilli. Orayı gerekirse yakıp küle döndüreceğiz.
Hızır, evladım. Ne oldu? Hayırdır?
Usta bu ne? Senin dükkanından çıkan adam verdi usta bunu bana. Bu ne? Bir de bir hikaye anlattı.
Hangi adamdan söz ediyorsun?
Usta, kutuyu verdiğin adam.
Ne kutusu? Senin kafan karışmış. Öyle biri gelmedi dükkanıma.
Sen bu yüzüğe dair, o adama dair bana bir şey söylemeyeceksin. Öyle mi usta?
Söyleyecek bir şeyim olsa söylerim evlat. Anahtarı bende olmayan kilidi kurcalamam.
Peki. Ama ben bu kilidi açarım usta. Sen merak etme. Anahtarı da elbet çıkar ortaya. Hadi kal sağlıcakla.
Anahtar zaten sensin evlat. Bunu çözdüğünde bütün sırlar çözülecek.